Eski pazar, eski pazar. Yolun bende büyük hatırı olmazsa bu eziyet bugün çekilir miydi bilmem. Can gölgem, bugün seni gerçekten çok ihmal ettim. Ama hayırlısı. Anlatınca sen de hak verirsin. Bugün bu eziyeti çekmemin sebeplerinden biri, yani iki büyük sebebi var. Biri şu karşıdaki dostumu görmek ve onun yanındaki dostu görmek. Aa, ben dedim bir sarılmadan gitmemesi lazım ama.
Necip abi sen neredesin ya? Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Ne haber lan?
Yoldaş nasıl tanıdın?
<laughs> Şimdi ben Yılmaz abiyi tanıtayım. Bu Yılmaz abi. Bu da benim ikizim. Ruh ikizim.
Cuma abi.
Onu burada gördük. E bunu tanıtmaya gerek yok zaten. <laughs> Ehlen ve sehlen, hoş bulduk abi.
Tekrar hoş geldin abi. Eyvallah.
Çamları e, Çamları gittiğimiz yerden hep gittiğimiz illerde
Arkadaşlar ikinci fidanımızda
Aynen ben de
buluyoruz.
Cuma abi yetişemedi.
benim de aklımda.
Başka bir şey gelmiyor.
Cuma abinin niyetine.
Yok yok. Burada zaten ilk şehir merkezine geldik, aradık. Bir tane çiçekçi var, onda da yoktu.
Cuma, e, Cuma abi vekaleten senin e, fidanını dikiyorum ben.
Merkezde o saat kulesi var ya, saat kulesinin karşısında orada var olabilir diyorlar, onda da yok.
E, fidanın emin ellerde.
Perşembe günleri geliyormuş pazara. Onda bekleyemeyiz.
Perşembe günleri pazara geliyor. Bir de şu an tam şey zaman.
Evet.
Yılmaz'ın da elinin değdiğini görsün.
Yılmaz abim maşallah var abi. Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Evet, ikinci fidanımızda Cuma abimizin niyetine
Şöyle fotoğraf. Kaldır, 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 kaldır şimdi.
Yılmaz abiyle Necip abimiz dikiyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Büyüsün, gölge olsun, ülkemize de yeşillik olsun.
E, Cuma abi can suyunu da sayın müdürüm veriyor. Valla senin e, fidana üç tane mübarek el düştü. Sonradan da pirin de eli değdi. Artık yani bilemem. Şimdi dostlar, hayırlı sabahlar diyelim hepinize. Eski pazarda uyandık bugün. Nerede kaldık, nasıl kaldık bu yolun hikayesi değil. Bu yolun hikayesi Hızır'ın peşinde. Size bu yolda neden bu yol serisine Hızır'ın peşinde diyeceğimi ara ara anlatacağım. Bu normalde benim Türkiye turunda Rota dışı bir yer ama ilk Türkiye turuna çıktığımda düşündüğüm rota ve neden bu yola Hızır'ın peşinde serisi dediğimi ufak ufak anekdotlarla anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce bir Adrianopolis diye bir antik kente gideceğiz. Hızır'ın peşinde bir engelle karşılaştım. Ama Hızır'a ulaşmak için hiçbir engel bize engel değildir. Bir hazırlanalım ve yola çıkalım. Hazırlığımız tamam. Uuu, abi soğuktur. Abi. Abi soğuktur. Hızır'ın yolundan beni hiçbir şey çeviremez. Pirim geçti, öncülüğünü yaptı. Arkadaşlar bu videomda Hızır'la Pir'i karıştırmayın. Bu pirim, Hızır'ın menzilin sonunda.
Gel çıkım gel.
Oo ya bir soğuktur. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Ha?
Sayın.
Vallahi isterse alır şimdi.
Şunun içine sağalım.
Ne bileyim.
Şuna sağalım vallahi şeye. Pasıma.
Ee, yolda. Hayır, hayır.
Aha! Sana dedim Ömer gitti o.
Gel kızım gel. Vallahi atışı görmüyor baksana.
Evet. Hadi gel, hadi.
Gel kızım gel. Gel Sedef hadi. Hadi Sedef. Hadi Sedef hadi.
Maşallah çok büyük hayvanlar ya.
Sıra çantamı alıp ağzına götürüyorum şöyle.
Ha bak boş ver. Zehra Zehra. Kaç.
Şurada yol var, oradan geç.
Ya vay nerede? Ya
Benim cüzdan da orada kaldı.
Sana çıkıyor ya şeyde. Keçi kendine.
lan şuraya gitmiyor, burada gidiyor.
Yüzünden iş yapıyor keçi kendine.
Bakın bir pir bulacaksanız işte böyle bulun. Dereyi geçtikten sonra ayakları çıplak geziyor.
Artık ayaklarımın altı nasır olduğu için ayakkabı yerini görüyor.
Bu çile yolunda nasır bağladı ayak.
Şimdi pir kırk numarayla başladı yola, kırk beş kırk altı olmuş. Diğer rivayet var artık. Pirimin de böyle bir eve ihtiyacı var. Bunu restore edeceğiz. Evet, pirle birlikte Hızır'ın yolunda devam ediyoruz.
Haydi gidelim abi. Senin şu Hızır'ı merak ederiz. Bulalım.
Eyvallah, eyvallah. Budaklar, Hacı Ahmetler, Eleler köy mezarlığı. Yurda Bakan ailesi hayratı. Arkadaşlar böyle hayrat olup da akanları çok seviyorum. Anamızın biliyorsunuz bu manada vasiyetini getireceğiz. Bir bardak değil, epey bir su içelim burada.
Ne oldu mezara girdin gölgeye yoldaş?
Belen sekiz kemeymiş.
Diyor ki gelin burada bir mola verin.
Aslanlar Kimistene. Doğa yürüyüş parkurları. Bizim yolumuz Hadrianopolis. Kızıl maskenin maskesi buradan çarpmış demek. Hadrianopolis antik kentine giriş yapıyoruz. Hadrianopolis antik kentine giriş yapıyoruz. Burası geç Roma dönemine ait bir evmiş. Ee, kazılar daha tamamlanmamış. Ama evi oturttukları manzara harika.
Burada bir kilise yapısı var. Dört nehir personifikasyonu. Selam size ey Adrianopolisliler. Bütün Anadolu ve Mezopotamya'nın ve Likya yolundan geçerken tüm antik kentlerin selamını getirdim size. Burada yaptığınız bu medeniyet bizim emanetimizdir. Harika bir doğaya sahipmişsiniz. Ve harika bir hamama. Dostlar, şu anda antik kentin hamam bölümüne cam terastan bakıyoruz. Harika. Biraz uzun bir yol oldu ama hamamın altına indik. O dönemin yol taşlarına bakar mısınız? Burada harika bir alt, hamamın alt zemini var. Üzerinde yürüdüğümüz cam teras. Pir ve yeni yoldaş Yılmaz Bey'le Hızır'ın yolunda Büyük Yayalar Köyü'nü de geçmiş bulunuyoruz.
Selamlar arkadaşlar.
Tır geliyor aşağıdan.
Nasıl?
Yoldaş kenara gel. Gel.
El ele.
Eleler Mahallesi.
Geldik Büyük Kayalar Köyü Camii'ne. Yapım bin dokuz yüz elli iki. Köy meydanımız da burası.
Allah razı olsun. Böyle geziyoruz, yürüyoruz. Allah'a emanet olun.
Büyük Yayalar Köyü'nden çıkalı yaklaşık bir saat oldu. Güzel bir coğrafyada harika bir yürüyüş. Anlatılmaz yaşanır cinsinden. Ne diyoruz? Pirle beraber Hızır'ın yoluna devam. Evet. Pirim bekler beni.
Gel hele gel. Abi şey, kenarda saçılan arpa mıdır, buğday mıdır? Buğdaydır.
Buğdaydır.
Bunlardan ütmelik derler. Bunu bilenler bilir. Bunu ateşte üttün mü? Gofret gibi yenir.
Eyvallah. Pirimden yeni bir bilgi daha öğrendik. Hadi bakalım. Ne demiştik? Pir sizi yolda aç bırakır mı? Na mümkün, na mümkün.
Hızır bul bizi Hızır de. Nerede Hızır'ımız?
Evet. Hızır'ımız bekliyor.
Hadi gidelim.
Hadi inşallah gidelim. Normal eski pazar Mengen yolu böyle devam ediyor. Şu dağı dönüyor. Ama biz buradan Yazıboy Köyü Şıhlar Mahallesi, Yazıboy ve Şevkiler yönüne gideceğiz. Oradan da Şevkiler'den dağı aşıp tekrardan Mengen yoluna inmeye çalışacağız.
Abi filiz buldum. Yer miyiz?
Nedir o abi?
Yaprak filizi, diken filizi derler. Başka bir daha adı vardı. Uçkun, fışkın.
Abi ben bilmem. Eğer sen biliyorsan.
Kavrulup yumurtayla yenir ya da herhangi bir yemeğin içine de atılabilir. Biz bir şey yapabilir miyiz? Bir kısmını zaten daha önce koparmışlar. Kaç tane var? Şu bak şöyle uçları kıvrık, gördün mü?
Ha evet.
Onlar. bir, iki, üç, dört ama
Yeteri kadar değil sanki ve uzaktan.
Her türlü e, yiyecek kültürüne sahiptir pir.
Diken filizi bak. Birini koparmışlar daha önce, biri sonra büyümüş.
Hmm.
Şu. Ucu çok lezzetli olur onun. Yumurtayla onu böyle soğanlı veya soğansız kavuracağım. Önce biraz haşlayanlar olur. Mezarlıklarda çok çıkar.
Yol üstündeki ilk köyümüz olan Yazıboy köyüne geldik. Eski bin dokuz yüz seksen yapımı bir camimiz. Sakin, sakin, sakin olun. Sakin olun. Sakin, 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 sakin. Hoş geldin Serhan Akçı. Köylü ablalardan yumurta aldık. Çok harika. on tanesi çıktı. Ekmek istedik. Ekmek de yokmuş ama Allah ölmüşlerine gani gani rahmet etsin. Bazlama yapmış. Bazlamayı verdi anneciğim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Güzel. Köyden çıkıyoruz. Anneciğim yine bu dağlarda senin çiçeklerinden gördüm.
Sümbül mü bu?
Hocam e, ben rengini çekiyorum.
Yok, ismi Sümbül müydü bunun?
İsimlerini bilmiyorum. Evet yoldaş. Şevkiler köyüne şöyle yürürsek gidebiliyoruz. Ama şuradan bir ara yol bulduk sanki. Şöyle bir orman aralığı. Şurayı bir deneyelim. Enteresan bir çiftlik evine çıktık.
Verme yeteneğine sahip olan birkaç arteri parçalar.
Gölgem nasılsın gölgem? Bugün seni unuttum zannetme ha.
Ne biliyor biliyor kimin yolu bulacağını, hemen takıldı peşine.
Hadi evine git. Hadi evine git. Hadi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Biz dostuz. Hadi Kıtmir, hadi Kıtmir. Evine git.
Evet. Güzel bir kestirim oldu gibi hesaplıyoruz. Yine köy yolunda çıktık. Daha doğrusu bir ara yol. Birazdan asfalta çıkacağız. Böylece bir kısa yolu da bitirmiş olduk. Normal yolumuza tekrardan girdik. Harika bir zirve yaptık. Şevkilere aşağı yukarı bir, bir kilometre var. Harika bir eski pazar. Çamlarıyla dolu zirvedeyiz. Şevkiler Köyü'nün ilk evleriyle karşılaştık. Güzel bir düzlükte. Bulutlara bu kadar yakın olmak harika bir duygu. Camimizi de gördük. Neşelendik. Şevkiler Köyü'ne hoş geldiniz. Tipik yayla evleri. Şevkiler Köyü Merkez Cami. Şurada eski köy evleri var. Köyümüzün bahçesi bu.
Çeşmeyi tıkamışlar.
Şimdi dostlar size bir şey anlatmak istiyorum. Şevkiler Köyü'ndeyiz. Şu bir ata evi ee, ve değerli Cabir hocamla tanıştık burada. Ee, Allah razı olsun. Cabir hocam, sen buranın hikayesini bize söyle abi.
Bu ev yüz elli yıllık bir ev. Babadan kalma.
Maşallah, maşallah. Evet.
Sekiz kardeş paylaştık bu evi.
Evet.
Sekiz tane odası var.
Maşallah.
Birer oda paylaştık. Ama herkes odası duruyor babadan kalma.
Duruyor yer.
Dayalı döşeli duruyor. Herkes kendi evi yapanlar var. Evi olmayanlar Ankara'da var, şurada var ama çoğunun da evi var burada ayrıca.
Eyvallah. Yani yüz elli yıllık ata evini böldünüz sekiz kardeş odaları.
Evet.
Gelen geliyor. Hepsi dayalı döşeli.
Aynen öyle.
Evet. Şimdi dostlar bakın ben bunu anlatmak istiyorum. Bakın çok harika bir köydeyiz. Yani Cabir hocamla tanıştık. Ata evlerine saygı gösterin.
Eğer bir gün miras bölüştüğünüz zaman atı evini bölmeyin. Atı evi mirastır. Bu noktada Cabir hocama evet hiç bozmamışlar.
Hiç de bozmadık yani şeyi. Usulünü.
Ee, yani ben çok duygulandım. Ee, buradan da bir mesaj göndermek istiyorum. Hanım, bu mesajı alırsın inşallah. Cabir hocam, sizi ve kardeşlerinizi bu ince düşüncenizden dolayı teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Rica ederim.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Abi gidelim inşallah. Eyvallah. Bir günün sonuna daha geldik. Yoldaşımız kapıda beklemede. Şevkiler köyündeyiz ve çok harika bir abimiz Cabir abimizle tanıştık. Yerin iznini aldık. Şöyle bir misafirhanede her şey dört dörtlük.
Herkes YouTuber oldu abi ya. Selamlar.
Bu saygıdeğer Yılmaz abimiz.
Biraz da ben üşüttüm yollarda.
Abi şey lütfen rica ediyorum yani sen insan arkadaşlar yapmaz mı ya?
Evet, bu biraz üşüttü.
Saygıdeğer Yılmaz eşittir YouTube'da Gezen Yılmaz.
Evet, bu arada arkadaşlar e, Gezen Yılmaz olarak,
Lütfen takip edin.
Re reklam yapmayı pek sevmem ama evet.
yani kesinlikle ben kaç gündür yanındayım.
Gezen Yılmaz kanalı.
Hiç reklam yapmayı sevmiyor, sevmiyor, evet.
Kimseye söylemiyorum. Herkes tanıyor ben seni abi bir yerden diyor, o zaman söylüyorum.
Yani o noktada aynen öyle. E, zaten bu kardeşi tanıtmamıza gerek yok.
Ama
E, böyle bir e, ortamdayız. Her şeyimiz mükemmel. E, buna da vesile olan
kardeşimiz tanıtmaya gerek yok zaten onun şeyini buralarda.
e, Cabir abimize de teşekkür ediyoruz. Bu akşam buradayız. Hatta nostalji olsun diye pirimiz bize soba yakıyor.
Bu abim benim.
Hatta akşam olmuş, güneş gözlüğü de hala kafasında, dikkat edin.
Karizmadan da ödün vermiyor.
Yani.
Kendimize kendimize vakit mi ayırabildik ha?
Eyvallah.
Size hizmet etmek için.
Hadi yarın ola hayrola. Piri, pirle beraber ve Yılmaz kardeşimizle namı değer gezen biriyle beraber, Gezen Yılmaz'la beraber Hızır'ımın yolunda bu gecede tamamladık.
Allah'a emanet. Gezen Yılmaz.
Yarın tekrardan yollara düşeceğiz.
Yollara revan olacağız.
Evet.